Sosyal medyanın gündemi de hareketliydi bu hafta. Bakın kimler neler paylaştı, nasıl yorumlar aldı.
Polemiklere,
Sabahın 6.30'unda bir tane araba geliyor, beni al bir geliyor. Arkaya böyle bir kahvaltı hazırlamışlar. İçinde hindi füme var.
itiraflara,
Yıllarca boşa yapılan dostluklar varmış.
su kuşlarına, eli maşalı değil sopalı güzellere, havuz güzellerine, İmparator Fatih Terim üzerinden gider yapanlara,
Ne arkasındayım ne de yanındayım.
kısacası hayatı sosyal medyada yaşayanlara bakmaya hazır mısınız?
Arkadaşlar hazır mısınız?
Sosyal medya pazarı bu hafta yine çok ama çok hareketli. İşte dakika bir gol bir.
Ve ben sabah 7'den beri setteyim.
Gol! Gol! Bergüzar Korel, işinde gücünde kendi halinde bir güzelimizdi. Ta ki 2-3 hafta öncesine kadar sosyal medyada hızla yayılan dizi oyuncularının iki rol kesip milyonları cebine indirdikleri yorumlarına fena halde kızmış, bir çekim gününün ardından yorgunluğunu ve işinin gücünün zorluğunu anlatırken moraran bacaklarını, kollarını, elini yüzünü paylaşmıştı. Sen misin böyle paylaşım yapan? Polemiğin fitilini ateşleyen meslektaşı Sergen Deveci oldu. Bergüzar'ın o paylaşımlarını bakın ünlü oyuncu nasıl diline doladı.
Herkese merhaba. Ya bilmiyorum bunları söylemek doğru mu ama istiyorum ki artık her şeyi paylaşalım. Böyle her şeyi paylaşmıyoruz diye sanılmasın ki oyuncuların hayatı günlük gülistanlık. Saat şu an 3.30.
Bergüzar'dan cevap gelir mi? Gelirse nasıl gelir bilemiyoruz diyecektik ki cevap geldi. Diyor ki Bergüzar Korel sosyal medya paylaşımında işimi çok seviyorum, yorulmayı, emek vermeyi, çocuklarımla olmayı, sete gelmeyi de seviyorum. Burada sizlerle şeffaf olmayı, şakalaşmayı da diyerek geçtiğimiz günlerde yaptığı paylaşımın şaka olduğunu anlattı.
Sahneniz bitti sizin, sizi karavana alalım. Böyle hemen ötekileştirme. Onların hepsi hala orada mesela, çalışıyorlar, beraberler ama sen şu an karavanında tek başına yalnızsın. Ve karavanda şu an klima açık.
Devam ediyoruz. Sırada pop'un kraliçesi Demet Akalın var. Şarkıları giderli de kendisi farklı mı? Dobra dobra patır patır söylüyor aklından geçeni.
Yıllarca boşa yapılan dostluklar varmış.
Kimseye mesajı sakınmadan söyleyen, giderini yapan Demet Akalın bu haftaysa gizemli bir paylaşımla şaşırttı. Ne miydi Demet Akalın'ın o paylaşımı?
Ama bilinsin ki artık kimsenin ne arkasındayım ne de yanındayım. İyi geceler.
Bayram değil, seyran değildi. Demet'in keyfi de şu aralar pek yerindeydi. Hal böyleyken pop'un kraliçesi Fatih Terim'in öfkeli, kalbinin kırık bir anında söylediği artık kimsenin ne arkasındayım ne de yanındayım sözüyle kime ne mesaj gönderiyordu acaba?
Ama bilinsin ki artık Kimsenin ne arkasındayım ne de yanındayım. İyi geceler.
Sosyal medya ahalisi Demet Akalın bilmecesini çözmeyle meşgul ola dursun. Biz dağların, bayırların, çayırların, çimenlerin bir güzelinin yanına gidiyoruz. Dilan Çiçek Deniz şu sıra kendini dağlara vurdu. Elinde bir sopa ne yapmaya çalışmakta, sosyal medya kullanıcıları anlam vermeye çalışıyor. Akşam Cem Yılmaz'ın Gora'sını seyretti, onun ışın kılıcına mı özendi? Ya da bando takımı şeflerinin o şık hareketlerini mi yapmaya çalışıyor? Kim bilir, belki de Japonların atasporu olan bojutsu çalışıyordu Dilan Çiçek Deniz. Öyle ya da böyle, sosyal medya pazarı Dilan Çiçek Deniz'in bu sempatik hareketlerini tıklamaya doyamadı. Hadi biraz denize girelim.
Kere çiçek açayı, ay kere dal üstüne alıp kaçarım. Wow.
Malumunuz eskiden karpuz kabuğu denize düşmeden denize girilmez denirdi. Artık Fedon denize düşmeden sezon açılmıyor. Aynı Fedon bu sene yeni bir ünvan peşinde. Ekim ayının ilk haftası geride kaldı. Büyük şehirlerde neredeyse kombiler yanacak ama Fedon diyor ki ben bitti demeden yaz bitmez. Fedon yazı bitirmeyecek de Hülya bitirecek mi? Tabii ki bitirmeyecek.
Laisse tomber cette fille, tu m'entends?
Yok, ezber yapıp yıllara meydan okuyan fiziği demeyeceğiz. Genç kız gibi de demeyeceğiz. Görünen köy kılavuz istemez deyip geçeceğiz bu görüntü için.
Elle va te rendre malade et tu vas souffrir longtemps.
Hülya Avşar da yazı bitirmeyenlerden, yaza doyamayanlardan. Ayvalık'taki evinin havuz başında, bikinisi üstünde, keyfi yerinde.
Ebrar Karakurt, Türkiye'ye voleybolu sevdiren, en ince kurallarını dahi öğreten filenin sultanlarındandı.
Same and again in that front row, so now they can run the attack. Karakurt!
Aynı Ebrar şimdi de bir başka görev edindi kendine. İtalya'dan Rusya'ya transfer olan Ebrar Sultan bu kez kafayı Ruslara voleyboldan önce erik dalı öğretmeye takmış.
Hello everyone, it's Ebrar Karakurt. I will show you how to dance. I can move my chest as much as I want. Also my arms is gonna be open or is gonna be a little closer.
Ebrar'ın bu sosyal medya paylaşımı sadece Türk sosyal medya severlerinin değil, Rus sosyal medya severlerinin de favorisi oldu bu hafta.
I can move with my foot. I don't have to be stay like this. I can go everywhere when I'm doing this dancing. I have something like this and it's gonna be funny. You can do it with your friends. Let's do with the music.
Rusya'dan Arjantin'e daha da uzaklara gidiyoruz. Bizi buralara atan rüzgarın adı Wanda Nara. Tangocuların ülkesinden çıkan bir güzelin tango yapmasını beklerdik. Lakin o Roma'da İtalyan usulü danslar ederken çıktı karşımıza. Galatasaraylıların yengesi Wanda Nara'nın bir İtalyan dansçıdan aldığı romantik dans görüntüleri Icardi başta olmak üzere milyonlarca kişi tarafından dikkatle takip edildi. Roma'dan Paris'e uçuyoruz. Hadisenin peşindeyiz. 8 Grammy ödüllü Amerikalı şarkıcı Usher'la bir davette karşılaşıyor Hadise. Ne var bunda? Karşılaşır karşılaşır, el sıkışır el sıkışır demeyin. Hadise Usher'ın dakikalarca elini bırakmıyor. Kemal Sunal'ın başlık parası pazarlığı gibi önümüzdeki günlerde kendisiyle Türkiye'de birlikte sahne alma pazarlığı yapıyor.